Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Meselul keferu bi rabbihim a'maluhum keramadin işteddet bihi'r rihu fi yevmin asif. La yaqdirun mimma kesebu ala şey. Zalika huve'd-dalalul ba'id. Sadakallahul azim. Aziz müminler, ayeti kerimede Allahu Teala amelleri boşa gidenleri anlatıyor bize. Buradaki muhatap kitlenin üç gruptan üçünün de olabileceğini biz ayetin manasından anlıyoruz ve o üç grup üzerinde biraz duralım inşallah. Rabbimiz meselüllezine keferu diyor. Kafirlerin misali şöyledir. Bir Rabbihim, Rablerini inkar edenlerin. Bakın, Allah'ı inkar eden demiyor. Burada bir ince bir mesaj var. Allah'ı inkar edenlere biz ateist diyoruz. Ancak Rabbi inkar edenler ateist olmayabilir. Allah'ı kabul ediyordur. Ama Allahu Teala'nın terbiye edici özelliğini kabul etmediği için oradan kaybediyordur. İşte Rabbimiz buyuruyor ki işte bunların durumu şöyledir. Keramâdin işteddet bihir rihu fî yevmin âsif. Fırtınalı bir günde şiddetli bir rüzgarın savurduğu kül gibidir bunların amelleri diyor. İşte fırtınalı bir gün var ve rüzgar çok şiddetli esiyor. Ortalıktaki bir külü düşünün aziz müminler. Tutunabilir mi o rüzgar karşısında? Kül dediğimiz zaten üflesek uçacak bir şey. Bırakınız fırtınaya, çok şiddetli rüzgara bile ihtiyaç duymaz. İşte ameller dediğimiz, yani bizim cennete gitmek için tutunduğumuz o amellerimiz, orucumuz, haccımız, zekatımız, namazımız, Kur'an'ımız, iyiliklerimiz, sadakamız, zekatımız değil mi? Bunlar bizim amellerimiz, iyiliklerimiz, ibadetlerimiz. İşte bunlar diyor, eğer temeli sağlam olmazsa küle benzer diyor. Kül gibi olur, uçar gider. Yine Rabbimiz Nur Suresi 39. ayetinde de seraba benzetiyor amelleri. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً. Kafirlerin amelleri, burada Rabbimiz kim o kafirler sorusuna cevap vermiyor. Nur 39'da, ama burada cevap veriyor. مَثَلُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ. Rablerini inkar edenler. Orada neyi inkar ettikleri belli değil. Sadece kafirler diyor Rabbimiz. Yani daireyi genel ve geniş tutuyor.
Onların amelleri diyor çok susamış birinin gördüğü su gibidir, serap gibidir. Hatta idâ câhu lem yecidhu şey'a. O susuz kişi gördüğü serabın yanına vardığında diyor bakar ki bir şey yok. Bir şey bulamaz diyor. Zaten serap dediğimizde o yanılgı aziz müminler. Çöldeki insanların baktıklarında su zannettikleri göz yanılması, oraya vardığında hakikati görüyor ki ortada su yok. İşte ameller diyor uzaktan bakılınca insanı yanıltabilir. Bir şey zannedilebilir. O zaman Rabbimiz diyor ki ey kullarım bir de yakından bakın amellerinize. Bir de mercekle bakın bakalım amellerinize. Neler göreceksiniz? Gerçekten görebilecek misiniz amellerinizi? Şimdi ayetimize tekrar dönelim. Allahu Teala bunların amelleri diyor rüzgarda savrulan küle benzer kül gibidir. La yakdirûne mimma kesebu ala şey. O kazandıklarından hiçbir şey elde edemezler diyor. Hiçbir faydasını göremezler. Hani o zaman biz hiçbir şey küçük de olsa büyük de olsa kaybolmaz diyebiliyoruz ya, hani iyilikler niye boşa gidiyor? Burada Rabbimiz onlar onun diyor yaptıkları iyiliklerin hiçbir faydasını görmezler. Şimdi burada aziz müminler sorun ne? Sorun temelin olmayışı. İmanın sağlam olmayışı yapılan işlerin de boşa gitmesine sebep oluyor. Bir ev düşünün, temelini sağlam atmışlar, sağlam mekana yapmışlar, zemini sağlam olan bir yere yapmışlar. O ev ne olacaktır? Depremde tutunacaktır. Ama bir ev düşünün, bataklığın üzerine yapılmış, sağlam değil temel, aşağısı zaten çamur, kaygan zemin ya da derenin yamacına yapılmış, hafif bir sallantıda ne yapıyor? Ev çekip gidiyor ve içindekilerini de alıp götürüyor. O da evdi, bu da evdi, o da bir sürü masraf etti, bu da bir sürü masraf etti diyor muyuz böyle demiyoruz. Sağlam olan kalıyor, çürük olan yıkılıyor. İşte Rabbimiz diyor ki eğer imanlarınız çürük olursa siz de gidersiniz içinde. ذَٰلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدُ. İşte bu diyor, bu durum derin bir şaşkınlıktır, derin bir sapıklıktır, derin bir yoldan çıkmadır. Dalal kelimesine manaları böyle veriyor aziz müminler. Şimdi ayetimize tekrar dönersek. Bu üç grup kimler aziz müminler? Ayetin muhatabı olan üç grup. Birincisi kafirler. Yani bildiğimiz kafirler, gayrimüslimler. Gayrimüslimlerin amelleri olur mu? Amel dediğimiz iyilikler, ibadetler İslam'da. Ama iyilik dediğimizde onların da iyiliği var. Onlar da iyilik yapıyorlar. Onlar da sadaka veriyorlar aziz müminler. Donation yapıyorlar. Onlar da birilerine iyilik yapıyorlar.
Yani onlar da %100 kötü insanlar değil. Onlar da kendi çaplarından iyilik yapıyorlar. Fedakarlık yapıyorlar. İşte Rabbimiz temel sağlam olacak ey kafirler diyor. Allah'ı inkar ederek, Allah'ın gönderdiği Kur'an'ı inkar ederek, Allahu Teala'nın görevlendirdiği Muhammed Aleyhisselam'ı inkar ederek diyor, yaptığınız iyiliklerden bir fayda göremezsiniz. Peki onların yaptığı iyiliklerin hiçbir karşılığı yok. Değil aziz müminler. Allahu Teala öyle değildir. Rabbimiz onlara yaptıkları iyiliklerin karşılığını dünyada verir. Ahirette bir şey göremezler. Ama dünyada Allahu Teala onları o yaptıkları iyiliklerden dolayı dünyada ücretlendirir, ödüllendirir ve onları mahrum etmez. Ya Rabbi ben şu kadar şu kadar iyilik yaptım, boşa mı gitti şimdi onlar dedirtmez onlara. Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir genç gelmiş, Ya Resulallah demiş, yani Müslüman olmuş, Müslüman olduktan sonra benim defter yeni mi açıldı diye sormuş. Yani geçmişte yaptığım her şey boşa mı gitti? Silindi mi? Evet silindi. Ya Resulallah diyor ama ben geçmişte çok iyilik yapan bir kişiydim. Çok aç doyurdum ben diyor.
Hidayet.
Evet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında o genç bunu söyleyince orada bulunan bir başkası da buna şahitlik ediyor. Ya Resulallah ben şahidim. Ben bunu tanıyorum. Gerçekten bu çok cömert birisidir. Müşrikken de bu açları doyururdu. Çok iyiliği severdi bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kişiye diyor ki nereden biliyorsun? Belki de Allah sana imanı o cömertliğinden dolayı nasip etmiştir. Yani yaptığın iyilikler diyor boşa gitmedi. Ama ya dünyada alırsın karşılığını ya ahirette. Kafirler için ahirette karşılık yok, dünyada alırlar. İşte Rabbimiz burada amellerin ahiret boyutunu bize anlatıyor. Birincisi kafirler dedi. Kafirler de iyilik yapıyorlar. Onlar da yaptıkları iyiliklerin karşılığını ahirette göremeyecek. Dünyada Allahu Teala onlara hak ettikleri ücreti ödeyecektir. Birincisi bunlar. İkincisi aziz müminler, münafıklar dediğimiz grup. Onlar aslında kendilerinin kafir olduğunu biliyorlar da Müslümanlar fark etmesin diye ne yapıyorlar? Göstermelik iyilik yapıyorlar. Riya dediğimiz. Sadece göstermelik için. Adım olsun, şanım olsun. Allah rızası için değil de insanlar benden bahsetsin, insanlar ne büyük adammış desin gibi böyle göstermelik iş yaparlar. İkinci grup bu. Ve ikinci grup bizim için tehlikeli bir durum aziz müminler.
Çünkü bizim hani münafık olma ihtimalimiz belki zayıf olabilir ama riya ile beraber o yola kayma ihtimalimiz yüksektir. Ki münafıklık konusunda biz ne kadar da korkmasak da Hazreti Ömer radıyallahu anh korkuyormuş. Hanzala radıyallahu anh korkuyormuş. Yani biz hani münafıklıktan korkmayız, müşriklikten korkmayız, kafirlikten korkmayız. Ama bu bizim korkmayışımızın gerekçesi imanımızın sağlam olduğundan değil, bilmediğimizden, bu işin önemini tam bilemediğimizden dolayı korkmuyoruz. Cahil cesur olur sözü doğrultusunda bu cesaretimiz, bu rahatlığımız işin mahiyetini tam bilmediğimizden. İkinci grup bunlar aziz müminler. İkinci gruptan neyi kastediyoruz? Amelleri küle dönecek olanlar. Amellerinin karşılığını alamayacak olanlar. Nerede? Ahirette. Ameller neler aziz müminler? Bütün ibadetlerimiz, iyiliklerimiz. Rabbimiz bu ayette onları anlatıyor. Karşılığını hiç alamayacaklar. Bunların amelleri diyor fırtınalı bir gündeki kül gibidir. Fırtına onu savurur götürür, hiçbir şey kalmaz ona diyor. Üçüncü grup aziz müminler, üçüncü grup daha tehlikeli. Kendi adlarına tehlikeli. Şimdi birinci grup kafirler. Bunlar zaten Kur'an inkar ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inkar ediyor. İslam inkar ediyor ama yine iyilikleri de varmış. Birinci grup bu. İkinci grup İslam'ın içindeler. Hasbelkader Allahu Teala onları Müslümanların arasında dünyaya getirmiş. Hiç haz etmiyorlar İslam'dan, Kur'an'dan ama ben de kafirim dese olmayacak. İşine de o gelmiyor. Mecbur ben de Müslümanım deyip ama her türlü gavurluğu yapan insanlar. Onların da iyilikleri var. Onların da ibadetleri var ama o iyiliği, o ibadetleri Allah için yapmıyorlar. Onlar da bunun bir hayrını görmeyecekler. Üçüncü grup işte bu tehlikeli bizim için. Kendisinin Müslüman olduğunu zanneden ama işte hadis-i şerifte benim ümmetim de 73 parçaya parçalanacak, 73 gruba ayrılacak, ancak bir grup doğru yolda olacak diye buyurduğu, kendileri yanlış yolda olup bunun farkında olmayanlar aziz müminler. Önümüzde kocaman bir örnek var. Kim bunlar? Şia. Kocaman bir örnek. Milyonlarca insan. Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, Hazreti Ayşe validemize ağızları dolusunca küfürler ediyorlar. Ayşe finnâr, Ayşe finnâr diye bas bas bağırıp sokakları inletiyorlar. Ayşe cehennemde demektir. Haşa. Ve bunların namazları var, oruçları var, Kur'anları var, cihatları var. Kendileri öyle zannediyorlar.
Hariciler dediğimiz grup, batıniler dediğimiz grup, işte zahiriler dediğimizde, işte önümüzde yine IŞİD diye bir grup var, değil mi? Canlarını veriyorlar. Bizi kafir zannedip kendilerinden başka hiç kimseyi Müslüman görmüyorlar. Biz müminiz, biz Müslümanız, siz müşriksiniz diyorlar. Hem de ne diyorlar biliyor musunuz aziz müminler? İngiltere, İsrail. Niye İngiltere, İsrail diyorum? Birisi Hristiyan, birisi Yahudi. Onlar bizden daha iyiymiş. Onlar ehli kitapmış. Birisi Hristiyan, birisi Yahudi ya. Onlar ehli kitapmış, biz müşriklermişiz, biz daha kötüymüşüz. Bunu da babasına söylüyormuş. Hani eli tanımazsın, tamam değil mi? Ne olduğunu bilmezsin. Ya ne dinli mi dinsiz mi elin adamı Türkiye'de yaşıyordur, tamam. El hakkında, tanımadığın bir kimse hakkında böyle bir zanna kapılabilirsin. Ne olduğu belli değil. Ama babası ya. Bir insanın en iyi tanıdığı kimselerden birisidir babası. Bir şey olsa diyor önce seni öldüreceğim. Ve bu adam kendisini sağlam Müslüman zannediyor. İşte üçüncü grup bu.
En tehlikelisi.
En tehlikelisi. En tehlikelisi. Aziz müminler, işte bu ayet bize ne der sorusuna cevaben Rabbimiz diyor ki ey kullarım, imanınız sağlam olsun. Zahiriliğe, batıniliğe kayıp gitmeyin. Muteziliğe kayıp gitmeyin. Kendinizi Müslüman zannettiğinizde Müslüman olun diyor. Yüzeysel kalmayın. İslam'ın bütün emir ve yasaklarını öğrenin. Yapamasanız da önce bir kabul edin. Bu devirde şu da mı olur dediğimizde eğer o Allah'ın bir emri ise ya da Allah'ın bir yasağıysa bizim onu reddetmemiz ne yapar bizi? Dinden çıkarır. Ondan sonra namaz kılmışız, oruç tutmuşuz, iyiliklerimiz, ibadetlerimiz, hayrımız, hasenatımız olmuş, bir faydasını görmeyiz aziz müminler. Özellikle Allahu Teala burada keferu bi rabbihim diyor. Keferu billah demiyor. Billah deseydi, Allah'ı inkar edenler deseydi hemen bir avuç ateist var değil mi? Onları zannederdik. Onlara söylüyor Rabbimiz derdik, üzerimize alınmayabilirdik. Keferu bi rabbihim diyor. Rab nedir aziz müminler? Terbiye edendir. Kim terbiye eder? Karışan terbiye eder. Kişi kendi çocuğunu terbiye eder değil mi? Elin çocuğuna karışamayız. Bir şey desek kızar, kendisi kızar, sana ne der ya da annesi babası sen kim oluyorsun der. Terbiyeyi kime yaparız aziz müminler? Bizden olana yaparız. Karışabildiğimize, müdahale edebildiğimize yaparız. İşte karışma bana, benim hayatıma ya Rab diyenler bu ayetin muhatabı oluyorlar. Bana karışma. Nasıl istersem öyle yaşarım diyen insanlar bu ayetin muhatabıdır aziz müminler. Ve ona baktığımızda da çok fazla Müslümanın aslında bu hataya düştüğünü görüyoruz.
Allah kimdir sorusuna Allah bizim hayatımıza müdahil olandır. Bize neyi nasıl yapacağımızı emredendir aziz müminler. Rica eden değil. Şöyle istersen yapabilirsin diye bize seçim hakkı veren de değildir. Müslüman kimdir? Teslim olandır. Mecburiyet yok, zorlama yok. Allahu Teala ensemizden tutup illa Müslüman olacaksın demiyor bize. Diyor ki kulum istersen Müslüman ol, istersen olma. Ama Müslüman olduğunda diyor bana şunu söyleme, bana karışma ya Rab deme. Çünkü diyor bu bir tezat. Böyle dediğin zaman diyor sen kabul etmemiş oluyorsun, teslim olmamış oluyorsun, Müslüman olmamış oluyorsun aslında. Hem Müslüman olayım hem de ya Rabbi bana karışma, bana söyleme neyi nasıl yapacağım. İçki, kumar, faiz, ahlaksızlık, bunlardan uzak dur kulum deme. Namaz kıl, oruç tut, tesettürlü ol deme bana ya Rabbi. Karışma bana. O zaman diyor ki ya kulum bak sen bu ayete göre iyilik yapıyorsun, ibadet yapıyorsun ama onların bir hayrını göremeyeceksin. Ha benden söylemesi diyor Rabbimiz. Onun için aziz müminler boş defterle karşılaşmamak için önce bir gerçekten Müslüman olmak lazım. Ama Müslümanlığı da IŞİD kafasıyla değil, harici kafasıyla değil, Şia kafasıyla değil, gerçekten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği şekliyle Müslüman olmak lazım. Rabbim bizleri doğru bir şekilde iman eden ve Rabbimize teslim olanlardan eylesin. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına riayet edebilmeyi bizlere kolaylaştırsın, nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.